Merhaba arkadaşlar, bugün size güzel bir hamsi tava yapacağım. Öncelikle tavamıza az miktarda yağ koyuyoruz. Ben bunu homojen bir şekilde yaymak için şimdi bir karıştırıcı kullanacağım. Bununla homojen bir şekilde yağı tavanın her yerine yayıyorum. Balıkları unlamak için mısır unu kullanacağım. Mısır unundan belli bir miktar bir kaba döküyorum. Balıkları sırayla una batırıp tavaya dizeceğim. Sizler istediğiniz şekillerde dizebilirsiniz fakat ben düzenli bir şekilde dizeceğim. Balıkların hepsi aynı yöne bakacak şekilde dizmeye başlıyorum.
Balıklarımızı tavaya güzel bir şekilde dizdik. Üzerine tercih ettiğimiz kadar tuz ekliyoruz. Biraz üzerine yağ gezdiriyoruz. Pişmeye hazır balığımız. Evimizin kokmaması için ben dışarıda pişirmeyi tercih ettim. Yağımızın fazlasını tavadan bir kaseye boşaltıyoruz. Bir kapak yardımıyla altı pişmiş olan balıkları ters çevirip diğer tarafında pişmesini sağlayacağız. Evi kokmak iste-, kokmasını istemeyenler bu şekilde dışarıda yüksek ateşte pişirebilirler. Gayet güzel bir şekilde pişti balıklarımız. Şimdiden herkese afiyet olsun.